Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz. Hepinize iyi pazarlar. Bugün Fenerbahçe için çok önemli bir gün. Fenerbahçe başkanını seçiyor. Ali Koç mu, Sadettin Saran mı? Yazılı ve görsel basında neler konuşuluyor? Hadi bir de birlikte bakalım.
Evet, bugün Kadıköy'de gerçekten tarihi bir gün yaşanıyor. Chobani Stadında, yani Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksinde oy verme işlemi başladı. Akşam 5'e kadar da sürecek.
Bayağı bir katılım bekleniyor galiba.
Tabii, yaklaşık 49 bin üyenin oy kullanma hakkı var. 50 sandık kuruldu. Yani sonuçlar akşama doğru belli olur. Heyecan dorukta diyebiliriz.
Kesinlikle ortada iki güçlü aday var. Bir tarafta mevcut başkan Ali Koç.
Hı. 7 yıldır görevde, dördüncü kez seçilmek istiyor.
Diğer tarafta da iş insanı Sadettin Saran var. O da kulübün 34. başkanı olmayı hedefliyor.
Aynen öyle. İki taraf da oldukça iddialı. Ali Koç'un argümanlarına bakınca hep şey vurgusu var, mali yapı, kurumsallaşma.
Evet, o konuyu çok dile getiriyor, rakamlar falan veriyor sürekli.
Tabii. Mesela sponsor sayısı 7'ymiş, 51'e çıkarmışlar. Sponsorluk geliri 52 milyon euro olmuş. Fenerium rekor kırmış, 62 milyon euro ciro yapmış. Kulübün toplam geliri de hani 175 milyon eurodan 350 milyon euroya çıkmış. Bunlar önemli rakamlar.
Projeleri de var sanırım, stat kapasitesi falan.
Evet, stat kapasitesini 64 bin artı üzerine çıkarma, Maltepe Futbol Akademisi gibi projeler ve tabii net bir şampiyonluk sözü var bu sezon için. Sloganı da gücümüz sevdamız.
Ama işte madalyonun bir de diğer yüzü var. Koç'a yönelik en büyük eleştiri de belli. 11 sezondur gelmeyen o Süper Lig şampiyonluğu.
Maalesef.
Kendi döneminde de 7 yılda sadece bir Türkiye Kupası var. Dünkü kongrede istifa sesleri de yükseldi hatta. O gerginlik hissediliyordu.
Kesinlikle sportif başarı konusu en hassas nokta. İşte Sadettin Saran da tam buraya oynuyor aslında. Çok iddialı bir çıkış var.
Ne diyor tam olarak?
Diyor ki, seçileyim, 1,5 yıl içinde şampiyonluk gelmezse bir daha aday olmam. Bu çok net bir taahhüt.
Vay be, bayağı iddialıymış.
Hem de nasıl? Tutulmayan sözleri tutacağız diyor. Önceliği net olarak futbolda şampiyonluk, tüzük değişikliği de vaat ediyor.
Ne gibi değişiklikler?
İşte başkanlık süresini 6 yılla sınırlamak, futbolda 3 yıl başarısızlık olursa olağanüstü kongreye gitme şartı getirmek gibi. Onun sloganı da Söz Fenerbahçe.
Anladım. Peki şu Saran'ın bahis şirketi yani Tuttur.com sahipliği meselesi ne oldu? O bayağı konuşuldu.
Evet, o konu gündemden düşmedi. TFF'de bir açıklama yaptı Fenerbahçe'nin başvurusu üzerine. Diyorlar ki Saran seçilirse durumu futbol disiplin talimatı madde 57'ye göre incelenecek. Hani bahis işiyle uğraşanlar menfaat sahibi olamaz ya.
Saran ne diyor bu işe?
O da hisse devri için başvurdum, kabul edilmezse şirketi kapatırım diyor. Yani bir çözüm bulacağını söylüyor.
Bir de tabii şeyi unutmamak lazım, Aziz Yıldırım faktörünü. Aday değil ama dünkü kongrede onun çağrısıyla yönetimin gayrimenkul yetkisi reddedildi. Bu da önemli bir detay.
Evet, o da camia içindeki dinamikleri gösteriyor. Peki bütün bu tartışmaların ortasında taraftar ne düşünüyor? Bir araştırma vardı sanırım, değil mi?
Var, evet. Gündemar'ın araştırması ilginç sonuçlar ortaya koymuş. Taraftarın ezici çoğunluğu, yani %68'i futbolda şampiyonluk istiyor. Çok net.
Beklenen bir sonuç aslında. Başka ne var?
Yıldız transfer beklentisi de yüksek, %38. Ama ilginç olan şu, mevcut yönetimin taraftarla iletişimini yetersiz bulanların oranı %75.
Oo, bayağı yüksekmiş.
Evet, yönetimde daha fazla söz hakkı istiyorlar ve en çarpıcı <laughs> kısımlardan biri, aday olmamasına rağmen Aziz Yıldırım'ı başkan görmek isteyenlerin oranı %41.
<laughs> Ciddi misin? Koç ve Saran'dan yüksek mi?
Aynen öyle. Ali Koç %29, Sadettin Saran %11. Ama bir yandan da önümüzdeki 3 yılda şampiyonluk beklentisi, yani inancı pek yüksek değil. Sadece %26 yüksek ihtimal diyor, %38 orta, %25 düşük.
Yani kafalar karışık anlaşılan. Bir yanda Yıldırım özlemi, bir yanda şampiyonluk hasreti ama yeni dönemden de çok umutlu değiller gibi.
Tam olarak öyle. Taraftarın ruh hali bayağı karmaşık.
O zaman temel ikilem şu galiba. Koç'un vaat ettiği mali istikrar ve kurumsal yapımı, yoksa Saran'ın acilen getireceğini söylediği sportif başarı ve değişim mi kazanacak? Dünkü o gergin kongrede bu ikilemi iyice keskinleştirdi sanki.
Tam olarak bu. Seçim resmen bir yol ayrımı. Mali disiplin mi öne çıkacak, şampiyonluk hasretinin bitmesi mi? Tecrübe mi yoksa radikal bir değişim mi? Sonuç ne olursa olsun kazanan başkanı çok zorlu bir gündem bekliyor, orası kesin.
Peki, sence bu kadar kutuplaşma var, geçmişin yükü var, iddialı vaatler var. Seçilecek başkan Fenerbahçe camiasını gerçekten bir araya getirebilir mi? Hem sahada başarıyı hem de kurumsal istikrarı sağlayabilir mi? Yoksa sorunlar daha mı yapısal, daha mı derinde? Bu da akıllarda kalan bir soru işareti sanki. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.